Kız, iş görüşmesi için sırada beklerken şirket tabelasının yamuk olduğunu fark eder. Hemen öne çıkıp tabelayı düzeltir. Bu basit hareket tam da görüşmeyi yapan kişi tarafından fark edilir ve kız o anda işe alınır. Meğerse mülakatı yapan kişi başvuranların sorumluluk bilincini ölçmek için tabelayı öyle bırakmıştır. Kızdan önce tüm sabah boyunca kimse müdahale etmemiştir. Diğer adaylar hala şaşkınlıkla ne olduğunu anlamaya çalışırken mülakatçı diğer herkesi kibarca reddeder ve sadece kızı geride bırakır. Bunu gören diğer adaylar çok rahatsız olurlar ve kıza iftira atarak torpille işe girdiğini söylerler. Ama kız umursamaz. Ertesi gün şirkete tam zamanında gelip birim şefiyle departmanları gezmeye başlar. Otoparka geldiklerinde bir müşterinin kasiyerle tartıştığına şahit olurlar. Şef hemen yeni stajyerlere görev verir. Eğer biri bu sorunu bugün çözebilirse doğrudan kadroya alınacaktır. Fakat diğer çalışanlar birbirine bakmakla yetinir. Sadece kız öne çıkıp denemek istediğini söyler. O sırada müşteri ile kasiyer arasındaki tartışma oldukça alevlenmiştir. Kız önce müşteriden içtenlikle özür diler. Müşterinin tavrı hemen yumuşar ve durumu anlatır. Giysi satın alırken fişini kaybettiği için ücretsiz otopark hakkını kullanamıyordur. Ama elindeki kıyafetler alışveriş yaptığını kanıtlıyordur. Kız, müşteriyi çok iyi anladığını söyler ama alışveriş merkezi kurallarının çiğnenemeyeceğini de belirtir. Bu nedenle otopark ücretini kendi ödemeyi teklif eder. Ancak kasiyer bunu reddeder. Bu durum müşterinin öfkesini tekrar alevlendirir. Bunun üzerine kız, çalışanlara özel kural kitabını çıkarıp adamın biletini verir. Bütün bu süreci baştan sona izleyen şef, onu o anda tam zamanlı pozisyona terfi ettirir.